Günümüz Bestecileri. Hazırlayan Kenan Özkan. Sevgili dinleyiciler, yeni yılda her 15 günde bir Günümüz Bestecileri adlı dizi bir programla karşınızda olacağız. Bu programlarımızda sizlere günümüz bestecilerinin sanat hayatlarını ve sanat görüşlerini eserlerinden örneklerle sunmaya çalışacağız. Ayrıca varsa diğer meslek ve sanat dallarıyla olan ilişkilerini kendi seslerinden mikrofona getireceğiz. Bu ilk programımızın bestecisi Avni Anıl. Sayın Avni Anıl, kısaca hayatınızdan bahseder misiniz?
Efendim ben Üsküdarlıyım. 23 Nisan 1928'de Selimiye semtinde dünyaya gelmişim. İlkokulu, ortaokulu ve Haydarpaşa Lisesi'ni aynı yerlerde tamamladım. Musiki çalışmalarıma 1943-1944 yılları arasında Haydarpaşa Lisesi'nde öğrenciyken Üsküdar Halk Evi'nde başladım. Orada çok değerli hocalar tanıdım. Merhum İsmail Hilmi Soykut, sonra Sabih Gözen, Profesör Reşat Kaynar. Biz orada hem tiyatro çalışmaları ki operetler falan yazıp oynuyorduk. Tabii çok amatörce şeylerdi bunlar. 1946 yılında dostların araya girmesiyle çok değerli hocam ki çoğumuzun hocasıdır. Hepimiz ondan çok yararlandık. Allah uzun ömür versin. Sayın Emin Ongan'a tanıştırıldım ve Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne 1946 yılında başladım. Benim devremde orada birkaç arkadaşız biz, ilk devre Toptaşı'ndaydı o zaman. Cüneyt Orhon, Niyazi Sayın, Arif Sami Toker şu anda aklıma gelen isimler. Bizden sonraki gruplar işte Cahit Beksayarlar, İnci Çayırlılar, Ekrem Erdoğrular, sonra sonra daha gençler ki ben Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne okulum, konservatuvarım diyeceğim rahatça. Çünkü biliyorsunuz Türk Sanat Musikisi, Türk Musikisi'nin konservatuvar oluşu, devlet adına alışı pek yenidir daha. Oraların mezunları herhalde bu işi çok daha bilinçli. Bizim gururumuz artık, çok ümitle bakıyoruz bu işe ve rahatız. 50 yıl biz böyle hoca talebe ve meşk yoluyla yetiştik. Bilmem bir şeyler yapabildik mi, yapabiliyor muyuz, yapabilecek miyiz? Gençler bizi çok daha iyi değerlendirecekler inancındayım ve rahatım.
Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde işte bir kısım arkadaşımız enstrüman çalmaya başladılar. Bir kısmı solist olma hevesindeler. Ben bu işin bestecilik yönüne, kompozitörlük yönüne birdenbire feci şekilde diyeceğim tutuldum. Aldığım repertuarı tüm gündüz ve gece araştırdım. Türk musikisi besteciliğini gücüm yettiğince ve hocalarıma da sorarak öğrenmeye çalıştım. 1948-49'lardaydı. En nihayet bir gün bütün cesaretimle hocama açıldım. Beğendiğini yüzünden anladım. O bana söylemedi ama ben anladım. Bu bana büyük bir cesaret verdi. 1952'de 52'ye kadar 5-6 tane yapmıştım zaten. En son biraz şarkımı ki o benim ilk şarkımdır. Sordular Mecnun'a Leyla'nın saadet hanesin diye başlar. Dil de görüyorsunuz biraz Arapça, Farsça. Tabii biz repertuarı klasik asarı geçtiğimiz için devrin dili de o. İlk güfteyi de böyle seçtik. Ben o güfteden sonra bir daha Türkçe olmayan sözlü beste yapmadım. Bu da rahmetli Hilmi Hocam'ın bana nasihatiydi. Çağına hitap edeceksin. Türkçe varken başka kelime bulmayacaksın. Ki ben bu sözlerden cesaret alarak ilk defa yadırganan sevmiyorum seni artık gözlerimi geri ver dedim. Biraz kül biraz duman o benim işte dedim. Efendim yağmur duası denilen o uzun şarkıyı yapmaya çalıştım.
Şimdi dilerseniz bu şarkılarınızdan birini Emel Sayın'dan dinleyelim.
Sevmiyorum seni artık, gözlerimi geri ver. Yalanmış yeminlerin hep sözlerimi geri ver. Yalanmış yeminlerin hep sözlerimi geri ver. İsyanı tanımazdım ben seni sevmeden önce. O en mahzun, o en mahcup yüzlerimi geri ver. O en mahzun, o en mahcup yüzlerimi geri ver.
Sayın Avni Anıl, bu ilk çalışmalarınızdan sonra sizi teşvik eden ve bestelerinizi eleştirip size yardımcı olan bestekarlar oldu mu?
Mesut Cemil Bey, rahmetli Refik Fersan Hoca, Saadettin Heper Hoca, efendim Halil Bedi Yönetken, şu anda Şefik Gürmeriç Hoca benimle otomatikman bir şey kurdular. Yani bu çocuk bir şeyler yapacak galiba gibi. Ki o zaman da hakikaten yeni beste, biz bu çalışmalara başladığımız zaman, ki bestecileri size söyleyeyim, dev adamlar tabii, Saadettin Kaynaklar, Selahattin Pınarlar, onların içinden yeni bir şey yapıp çıkmak çok güç, çok zor bir şey. Fakat hakikaten çok mütevazı adamlardı. Özellikle Saadettin Kaynak Hoca ki son 7 yıl, hayatının son 7 yılında her cumartesi günü koşu yolundaki evine ben devam ettim.
Danıştım, ettim. Çok müsamahalı bir insandı. Efendim, Selahattin Pınar hocamız öyle rahmetli. Çok sert görünüşü, çok yanına sokulmaz havasını veren şekil dışında böyle güvercin gibi bir yüreği vardı onun. Pek dinlerdi bizi, eleştirirdi. Ve ben şanslıyım. Bu isimlerin, sonra Fehmi Tokay, Zeki Arif Ataergin, bu isimlerin teşviklerini gördüm. Yani büyük şanstır bu benim için. Yoksa kırılabilirdim belki. Katiyen böyle bir şey olmadı.
Sayın Anıl, ilk bestenizi yaptığınız 1952'den bu yana 200'ü aşkın şarkı bestelediğinizi biliyoruz. Halen bunlardan kaçı TRT repertuarında bulunuyor acaba?
Bunun radyo repertuarında 133 tanesi var. 7 tane de halen repertuarda bekliyor. Demek ki işte 140'ı falan repertuarda. Diğerlerini bir kısmını ben vermedim. Bir kısmını tutuyorum. Yani daha işleyebilirim, daha ezgilenebilir gibi geliyor bana. O nedenle tutuyorum. Neden diyeceksiniz? Bu söz musikisi. Sözün bir esprisi, bir güzelliği, bir değeri olsun ki bizim de emeğimize değsin. İyi değerlendirebilelim diye. Ve hakikaten hocalarımız ki bunun üzerinde çok duran, ilk defa duran ve devamlı olarak da tekrarlayan Sayın İsmail Baha Sürelsan'dır. Bu güfteleri nereden buluyorsun ki? Her türlü takılır da bana o. Ben de 30 binin üzerinde her zaman güfte vardır. İnanınız bunların içerisinden en az 2-3 ayda bir tanesini seçerim. Ve hep yeni isim ararım.
Sayın Avni Anıl, güfte seçiminde çok titiz davrandığınızı söylüyorsunuz. O halde besteleyeceğiniz güfteyi nasıl seçtiğinizi de anlatır mısınız dinleyicilerimize?
Ben şarkılarımı yaparken güfte şairinin, güfte sahibinin duygularıyla kontak kurduğum zaman beste yapabilirim. Yoksa her şiir kendi alanında mutlaka güzeldir. Çirkin olur mu? Yalnız benim şartlarımla şairin şartları kontak edecek.
Sevgili dinleyiciler, sohbetimize bir süre ara veriyor ve bestekarın sevilen bir şarkısını dinletmek istiyoruz. Sevim Deran söylüyor. Rüya gibi uçan yıllar, biraz durun, durun biraz.
Rüya gibi uçan yıllar. Biraz durun, durun biraz, biraz durun, durun biraz. Kaybolan günlerim için, kaybolan günlerim için hesap sorun, sorun biraz, hesap sorun, sorun biraz. Güzel bir kumral uğruna küstüm esmer beyazlara, küstüm esmer beyazlara. Bu akılsız garip başa, bu akılsız garip başa şimdi vurun, vurun biraz, şimdi Vurun biraz.
Sayın Avni Anıl, şimdi de bestelerinizi nasıl yaptığınızı anlatır mısınız?
Tüm şarkılarımda önce en önemli unsur, yani duygudan yola çıkıyorum ben şarkı yaparken bir. İlim, bilgi, nazariyat, solfej filan bunlar benim duygumun işçileri. Yani ben şarkıyı yapıp satır satır, kelime kelime falan yazan bir besteci değilim. Yani tamamını gönlüme yerleştirip ezberlemedikçe ben şarkıları tespit bile etmem veya ettirmem. Bu katiyen böyle bir yolu denemek bile istemem. Ki bence işin aslı da bu. Şimdi duygudan yola çıktığımı belirttiğime göre işte güfte şairinin duygularıyla benim duygularımın kontak kurması sonucu şarkılarım meydana geliyor. Bunlar aşk, hasret, efendim, gariplik, sıkıntı, üzüntü. Allah büyük acı vermesin ama ben sıkıntılı, üzüntülü zamanlarımda biraz daha rahat çalışıyorum. O da güfteleri belki daha çok bu anlamda olduğu için beni rahata götürüyor. Ama hafif ezgilerle yaptığım şarkılarda yok mu? İşte onlar benim neşeli günlerim. Onlar benim rahat günlerim. Bir iki güfte daima cebimde, ezberimde, gönlümde olduğu için o günkü şartlarım hangisine denk gelirse ben bir yerinden girerim onun artık.
Evet, Sayın Avni Anıl. Genç bestecilerimiz var. Onlara neler söylemek istersiniz?
Tüm genç arkadaşlarıma özellikle mutlaka seslenmek istiyorum. Repertuara gönderdikleri şarkının reddedilmesi onları kırmasın, kamçılasın.
Yani nedenlerini sorsunlar, gerekçe istesinler, gelsinler, bize gelsinler, müzik dairesine gitsinler, yazsınlar, çizsinler, bu repertuar kurulu üyelerinin karşısına çıksınlar. Ben şunu, çünkü repertuar kurulu notalar üzerinde, şekil üzerinde çalışma yapıyor ve çok normal. Ve bir tape hatası onları yanıltabiliyor. Çünkü çalarak, söyleyerek yapılmıyor. Bu mümkün de değil. Çok zor bir iş. Ve kırıldı mı, vay efendim ben işte burada bunu düşünmüştüm de benzernamede diyecekler tabii. Ve her şey, ben bugün benim geçenlerde bir şarkımı hakikaten iade ettiler. Benim hiç Allah Allah dedim, baktım ilk defa da başıma geliyor. Bir baktım hakikaten biz onu tape ederken yanlış yani ikilikleri bir yana, <laughs> dörtlükleri bu yana yazmışız. Hemen teşekkür ettim, yazdım, onlar da bana teşekkür etti, işi düzelttik.
Şimdi yeni bestelediğiniz şarkılarınızdan birini söylemenizi rica etsek ne dersiniz?
Bu en yeni şarkılarınız demiştiniz, aklıma bu geldi. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum, gönlümün dalında bir yuva kurdum. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum, gönlümün dalında bir yuva kurdum. Yıllardan beridir yalvarıp durdum, sevgilim demeyi öğretemedim. Evet, söyleyin dediniz, söylüyorum. Ben de yürek bu kadar yani. Yapmak başka, söylemek başka. Ama madem istediniz, ben de mırıldanmaya çalıştım.
Sayın Avni Anıl'a teşekkür ediyor ve bu şarkıyı sanatçımız Akif Özüşen'den dinletiyoruz.
Mihrabım diyerek sana yüz vurdum. Gönlümün dalında bir yuva kurdum. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum. Gönlümün dalında bir yuva kurdum. Yıllardan beridir yalvarıp durdum. Sevgilim demeyi öğretemedim. Yıllardan beridir yalvarıp durdum. Sevgilim demeyi öğretemedim. Gönlümde sevgime yer vermedin de, yaban güllerimi hep derledim de, gönlümde sevgime yer vermedim de, yaban güllerimi hep derledim de, ellerin ismini ezberledin de, bir benim adımı öğretemedin. Sonunda hicranı öğrettin bana, ben sana sevmeyi öğretemedim. Sonunda hicranı Öğrettin bana, ben sana sevmeyi öğretemedim.
Bestekar Avni Anıl'a ayırdığımız program burada sona erdi. 15 gün sonra bir başka bestecimizle yeniden birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın sevgili dinleyiciler. Günümüz Bestecileri.